Evet arkadaşlar, Bartın Hasankadı şu anda afet bölgesini geçti. Devletimizi bekliyoruz. Şu anda köprünün üzerindeyiz ama köprü... Habere gel, habere gel. Evet arkadaşlar, durum vaziyet kötü. Şu anda şu anda Bartın Hasankadı sele afete teslim olmak üzere. Gönderdim mi? Gel. Gelsene. Geliyor mu? İyi hadi gel.
Böyle işte. Tamam. Yine aynı yer, yine demirciler. Çay yine her zamanki gibi taştı. Altyapı sıfır. Islah projesi zaten yok. Ha, çay da burası. Bak, yaklaşık on metre var orada. on metre boyunca su yukarıda yani. Orayı açsa ne olacak bilmiyorum. Aha işte garajın içine su girdi. Vatandaşlar yardım ederek delik açtı, suyu azaltıyor.